Evet, bir acayip. Çok az vuruyor ya.
Evet.
Sık sık ölmüyor millet anasını satayım. Evet, bu ekip nereye atlar? Yine şeye gidiyor ya. Military'e gidiyor.
Evet.
Oo, tam dipçiklik koymuşlar. Sedat, yapacak bir şey yok.
Hakikaten öyle. Evet. Girişeceğiz artık.
Beraber.
Geldi tabii. Aha. Arkadaşı nerede? Arkadan mı geliyor acaba?
Olabilir.
Bak geldi lan oyuna.
Al abi o silahı.
Ketle adamı bekliyor. Sana armor atayım. Satchel çıktı burada.
Şu molotofu da al istersen. Aa, geliyorlar Sedat. Buradalar. Çıkma çıkma. Dur. Burada burada Sedat. Down down. Sık sık sık. Heh, tamam. Bir tane daha armor atar mısın?
Atayım. Bir bulmuş.
Tamam, ben de P doksan aldım adamdan. İyi oldu.
Sonra silahını alayım ben de. Claymore var.
Aha. Nereye iniyor?
Tam üstümüzde uçuyor ama. Aha yana indi.
Yana indi, yana indi.
Yukarıda mı?
Arkadan çıkacak galiba.
Arkada.
Sedat, arkaya dolanıyorum.
Ben de koşuyorum arkaya.
Burada içeride.
Bak kaldı.
Bravo.
Bir şey yaptı, bütün armorumuzu aldı. Ne yaptı ya?
Aha adam var Sait. İki tane. Bir tanesi düştü. Vay.
Sedat bravo.
Nereden bunlar ne yapmış ya? Lan mermisi bitti. Burada ne varmış?
Herhalde burada az önce çatışanlar bunlardı.
Büyük ihtimal.
Buralar ola... Aa, üç oldu Sedat.
Daha üç oldu. Da geliyorum.
Burada burada.
Nerede? Ha, öne doğru gidiyor. Gördüm. Biri daha sıkıyor ona. Biriyle çatışıyor orada. İki takım var. İstiyorsan girelim arkadan. Görev nerede?
Girebilir miyiz? İki. Al abi onu. Tamam bu.
Bak, bak öldü.
Ba Bounty'yi alsana. Dur ben alayım.
Bounty yukarıda.
Aldım. Aha.
Oyda.
Gel gel.
Gidelim. Ha gördüm.
Nerede?
Biri sinsi sinsi yaklaşıyor. Bu kim bu? Başkası galiba lan.
Down.
Aa, bana sağdan bir tane sıkıyor. O yanında. Burada bir adam var.
Arkalanacağız Sedat, arkalanacağız.
Aa gördüm.
Evet gördüm. Ben de gördüm. Bir öne geçiyorum. Ha, hangarda da var.
Down. Asiktir cluster attı. Kaçıyorum sola doğru.
Kaç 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 kaç.
İçeride. Yeri nerede? Oradadır.
Wipe. Öbürü aynı yerinde bekliyordu Sedat.
Helal.
Armor basacağım. Adam gelebilir buradan. Hala orada o adam.
Arkadan gideyim mi ona?
Aldım bir armorunu. Öldü, öldü.
Ha, wipe oldu. Ne garip adam ya.
Sedat, loadout almamız lazım. Kamyon gitmiş ama oraya da.
Evet evet.
Kamyon vardı orada.
Ha, var mıydı? Tamam.
Taçeli al.
Aha. Saç elim var.
Taç...
Şu loadout'u almamız lazım.
Bende Red Access var. İstiyorsan Bankara'da gideriz.
Kilo H D R aldım. Ama şeyde yapmamız lazım.
Bence.
Ghost'umuzu da alalım mutlaka. Tamam, güzel. Military bizim.
Şurada bir takım vardı ama bak görmüyoruz oraya. Şurada olabilir. Sniper'ı bıraktım. Sen sniper oynayacak mısın?
Aldım ben sniper.
Hadi ben de alıyorum o zaman.
Şimdi bir tarafa oynayalım.
Bak sıkıyorlar.
Şuna gidelim Sedat.
Şurada adam var. Tamam.
Şu bounty'yi alalım, oynayalım.
Evet. Aa, önümüzde açıkta lan bunlar.
Aldım armorunu.
Gördüm.
Down, down.
Abi ben niye vuramıyorum? Öldü.
Bravo, bravo. Ama bize tam bize nereden sıktılar ama?
Ha, oymuş zaten.
Az önce o kritik.
A- a- açayım mı U A V?
Araba geliyor, araba geliyor.
Aa, araba geldi. Basalım mı? Sen drop alsınlar öyle basalım.
Dur bakayım. Göstermiyorlar. La Sedat, biri sıkıyor bize.
Aa, sıkıyor. Evet evet.
Nereden sıkıyor ama?
Görmedim. Bence Bounty tarafından da
Sedat, şu evi alalım Sedat. Şu evi alalım.
geldi.
Kapıyı kapatsana sonra. Buradaki adamlar gitti. Araba yok.
Gördüm gördüm.
Nerede? Heh. Aldım bir armorunu.
Kaçtı.
Ha, U A V buldum. Bir tane açtım. Bir tane aldım. O onlar iki kişi ha.
Orada o arkadaşı gelmiş o. Ha, kulaktan gelmiş.
Bir daha baksanız oradan. Niye bakmıyorsunuz aslan parçaları? Orada aslında. Aha, gördüm.
Ha, çıktı çıktı çıktı.
Down.
Aşağı atladı. Ha. Arkadaşı geliyor. Ah, vuramadım lan. Ah be.
Onu başkası sıkıyordu alttan zaten.
Tut orayı. Tut orayı. Sedat bu tek aslında buna bak. Aa burada burada gördüm.
Ah be. Var ya çok az şeyleri kaldı ha ikisinde. Vermez ki buradan.
Göstermeyecektim. Aa buraya geldi. Tepeye bakıyorum bir daha. Ama tepe gazda kaldı. Sedat bizim gitmemiz lazım ha.
Gazda kaldı. Evet evet.
Ve bayağı koşacağız. O yüzden e, direkt şu tepelere doğru oynayalım. Hadi gel. Şöyle içeriden koşalım.
on saniye var.
Şunlara bir bakacağım ya.
Bak bakalım, ben biraz daha koşuyorum.
Biri down, biri down.
Aha gördüm. Down. Biri daha down şu ağaçta. Öldü mü?
Sedat self revive bastı.
Yo.
Bravo.
Öldü.
Bravo. Devam. Bu güzel oldu işte. Buna sevindim. Ama gaz hızlı geliyor.
Evet.
<clears throat> Şu arabaya koşalım mı?
Temiz gibi duruyor baktım ama.
Sedat bir yer işaretle. İşaretlediğin yere gidiyorum.
Tamam hadi hangarlara gidelim.
Hangarların arkasında ev vardı ya, evler. Police station falan.
Evet.
Orayı işaretlesen orayı.
Evet. Police station.
Burada. Gel buraya.
Tamam.
Şu eve gel. U A V'yi bastım.
Var adam dolu.
Oh maşallah.
Güzel adam kaynıyor. Burayı görüyor muyuz ya şu maviyi? Göremiyoruz. Burayı görüyor muyuz? Allah orayı ben görüyorum da.
Sedat burası kötü ha.
Evet evet yana mı geçsek? Bir yere geçeceğiz.
Hiç şey yapma yani. Şu ilerideki hangarları göremiyor muyum ya?
Şuradan ben bir U A V alacağım.
Görebiliyorum. Sedat ben de alacağım.
Aa bize içeride kaldık.
Evet.
Şimdi burayı savunmamız lazım ama çatıyı çatıdan korkuyorum.
Başka binaya geçelim. Griye falan geçelim yandaki.
Bu baya da gelen olur ha.
Evet evet. Burası çok karışır. Zaten biz uçta kaldık. Dıştakilerin hepsi buraya gelecek. Griye falan gidebiliriz.
Evet şu. Ha burada. Bak şurada adam var.
Ee, karşıda gördüm. Down. Arkadaşı burada.
Hadi be, ben de onun armorunu aldım ama. Har Nerede down oldu?
Tam bu turuncu da işte. Ama oraya doğru sürünüyor şu an, kapıya doğru. Oradan kaldıracak onu. Yandaki. Yanımızda birileri gösteriyor. Aha burada Sait koşuyor. Onun arkadaşı da var arkasında.
Sedat gitmemiz lazım.
Ah be. Ulan nasıl ölmedin ya?
Biri var burada Sedat.
Aa siktir yukarıda. Ya pezevenk.
Superstore bakmasın. O tarafta çatışma var.
Aslında alabilirsin beni. Helal.
Nereden alabilirim seni?
Şeyin üst katından otoparkın. Hay sıçayım be.
Hadi be.
Ah be.
Ya nasıl ölmüyor be abi?